Arkadaşlar günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Ee, biliyorsunuz diş tedavisi yaptırıyorum. Ee, arada bir gidiyorum arkadaşlar. Haftada iki gün, üç gün e, gidiyorum. Bugün de kahvaltıya şöyle bir köfte patates yaptım arkadaşlar. Fırına atıyorum. Arkadaşlar köfte patatesimiz pişmek üzere. Ee, sabah kahvaltısına da abimler gelecek. Kahvaltı sofrasını da çok az bir şekilde size göstereceğim arkadaşlar. Abimle birlikte kahvaltı yaparken kahvaltı masasını çekeceğim. Arkadaşlar kakaolu kek yaptım. Arkadaşlar sütlaç yaptım. Biraz ılınmasını bekliyorum. Şöyle kulplara koyacağım arkadaşlar. Biraz ilk sıcaklığı gitsin diye biraz bekliyorum. Çünkü hala dumanı üstünde. Birazının üzerine tarçın koyacağım. Birazının üzerine Hindistan cevizi serpeceğim. Soğuması için de buzdolabına koyacağım arkadaşlar. Misafirlerime ikram edeceğim. Abimler gelecek arkadaşlar kahvaltıya. Kahvaltı sofrasını da çekebilirsem çok az çekeceğim. Arkadaşlar köfte patatesimiz pişti. Birazını e, salona götürdük arkadaşlar. Size şöyle göstereyim istedim. Biz şimdi kahvaltıya geçeceğiz arkadaşlar.
Tarafından onaylanmış Pınar Multi, bir yetişkinin günlük vitamin ve mineral ihtiyacının yüzde otuz sekizini karşılar. Pınar Multi, tek bardakta çok fayda. Karamio'nun yumuşacık, akışkan, benzersiz karameli, bölünmesini istemediğin keyifli bir an gibi ve o çok sevdiğin çikolata lezzeti. Karamio, bu keyfi hiçbir şey bölemiyor.
Ankara'da üniversite için iyidir ha. Çok düzenli çünkü.
Adana var.
üç yaşındaki
İstanbul'u hiç tavsiye etmem.
Seyrederken
Valla ama İstanbul'dakiler de çok kaliteli ya cidden yani.
Ya tamam da curcuna orası.
Kaplumbağa hızında ilerliyor. Biz de acele etmeyelim.
Bir de pahalı bir kent.
Bir de ben ya bir de ben şey yani ya yurtta kalırım ya da ev tutarım yani.
Yani yurt ayarlı.
Ahmet sen hangi bölüm istiyorsun?
Olursa ev tutarım.
Ahmet sen hangi bölüm istiyorsun oğlum?
Dil.
Gözlerine suya
Yabancı dil işte.
İngilizce mi?
Evet, benim İngilizcem süper zaten.
Şehir olarak hangi üniversite istiyorsun? Ahmet üniversite olarak hangi şehri istiyorsun şey?
Yani işte ya İstanbul ya da Maraş. Olmazsa da İzmir.
Maraş yok, Kahramanmaraş.
Kızlar Maraş'a gider Ahmet. <laughs> Başka hangi bölüm istiyorsun Ahmet?
Aa, sen ya dil istiyorum ben başka bölüm istemiyorum.
Öğretmenlik mi?
Anne zaten bu yıl dişimi sıkıyorum. Normalde normal değil ama daha bir şey diyeceğim. Ben gelecek yıl o matematik falan derslerini şey göreceğim. Yoğun görmeyeceğim. Gelecek yıl öyle olacak değil mi? Hatta bazı dersler şey olacak.
Ama yok. onuncu sınıfta da görüyorsun, on bir on ikide görmüyorsun.
E ben onuncu sınıfta tercih yapıyorum ben nasıl göreyim? onuncu sınıfta tercih yapıyorum ben sonuçta.
Ya belki bu sene eğitim görmediniz ya. O yüzden onuncu sınıfta biraz ders verirler size.
Yoğun mu olur yani? onuncu sınıf?
Matematik genel matematik mi olacak? Normal şeye uygun mu?
Niye?
Baba toplama çıkarma falan mı öğreneceğiz yani?
Matematik diyorum, genel matematik mi olacak?
Cans'ın on birinci sınıfta gördüğü gibi.
Ya temel matematik kavramları.
Şey gibi toplama çıkarma gibi çarpma, bölme,
Aç, açılar olsun, kümeler,
Bir de özel ders eklenecek mi?
kümeler.
Ne bileyim e, şey geometri gibi dersler mesela. Geometri.
Çok detaya inmeden gösterilir tabii.
Matematik
Baba bir şey diyeceğim baba. Baba mesela bizim dinci korona oldu ya bizim yani e, dincinin psikolojisi bozulmuştur şahsen.
Yok, dün gel, dün okuldaydım, çok iyiydi.
dinciniz kim oğlum?
Şey bizim bu S, S şey Esma Hoca var ya.
İsmail mi?
Ha Esma Esma.
Esma Hoca ha.
İşte hoca korona geçirmişti.
Yok, şu an çok iyi. WhatsApp grubunu takip et ha. WhatsApp grubundan hocalar ders atıyorlar. Çalışma kağıtları.
Baba bir, ama bir gün ara vardı. O arayı da mı doldurmuşlar salı? Mesela.
Şey e, uzaktan eğitim mi?
E, Hayır yüz yüze eğitim diyorum yani.
Yüz yüze eğitim görmeyeceksin zaten.
Ama gör, hayır baba uzakta eğitim olmayacak.
Uzaktan eğitim.
O o programla alakalı değil ki. O program okuldaki şey işte.
Hayır oğlum hayır.
Nasıl yani program değişti mi?
Eren gel. Neredeler? Gel biz de geçecek azıcık. Gel. Kaykaydalar mı? Ha neredeler? Bak orada. Göremiyorum ki ben.
Hoş buldum. Teşekkürler. Siz nasılsınız? Kolay gelsin.
Kapatıyorum.
Şarjı mı yok Cansu? Perihan. Yağmur sen gideceksin mi?
Anne sence gitme gibi bir şansın var mı?
Aynen. Elini tut ömür boyu böyle.
İnşallah. Biz yirmi beş yıl devirmişiz.
Ay ben de ben de çok güzel sohbet ediyorum. Farkında mısınız?
Evet evet, sen şu anda yayın yapıyorsun gibime geliyor.
Yani çok şey böyle. <laughs>
Bir yerde kamera var ama nerede?
Dikkat! Her yerde olabilir. Alışmış mıyım Zeynep?
Aynen.
Biraz yine utançlık var mı? Utanma şeyi falan.
Ama hala hala açılma ihtimali var.
Yavaş yavaş atıyorum.
Evet. Ya herkes zaten bu anı bekliyor.
Evet. Güzel
Arkadaşlar yanındaki de gelinimiz diye düşünmeyin.
Anne
Karşımdaki, yanımızdaki benim
Anne nereye konuşuyor? Allah bizimkiler gitmiş mi bu ama?
yanımdaki gelinimiz arkadaşlar. Aynı zamanda teyzemin kızı, aynı zamanda okul arkadaşım. Aynı zamanda mahalle arkadaşı.
Ahiretli.
Her şekilde, her şekilde yani arkadaşım yani.
Ya. Ahiretlik, ahiretlik.
Aynen. Şu gördüğünüz güzel kız Rapunzel diye adlandırıyoruz saçının uzunluğundan dolayı. Şuradaki, şurada gördüğünüz bayan, şu elit bayan, çok güzel bir prenses e, kılıklı bir bayan.
Zeynep Rusya ben izliyor. Ben.
Karşınızda. <laughs>
Yaptığını gördün mü?
Bak güzel analar neler doğuruyor, ikinci gitti.
Bu güzel de benim yeğenim.
Evet, o da şey ya, böyle nasıl diyeyim? Tanzanya mı nerenin lan orada, ülkenin adı neydi Ercan?
Yo yo. E, dişi Harry Potter.
Nereydi? <laughs> Aynen. Yanımızdaki de diyetisyen, diş hekimi. Aynı zamanda neydi kız? Senin mesleğin adı neydi?
T T R, fizyoterapi.
Ay dilim dönmüyor kere.
Fizyoterapi, rehabilitasyon.
Çok saydın ama.
Ya özüme döndüm, kusura bakmayın. Osmaniye şivesini burada gösteriyorum size. Kele bacım ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim halacığım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ay evimizi şenlendirdiniz.
Seni gördüm daha iyi.
Hoş geldiniz.
Bulduk halacığım.
Güzel oldu ya. Ay.
İyi oldu ya, biz de mutlu olduk kızım.
Karşıdaki gördüğünüz
Gördük. İlk defa ben doğum günlerinde bulunuyorum ya.
Tamam kalbim ağrıyor.
arkadaşlar, karşınızda gördüğünüz benim abim.
Ani hareket yaptım, kalbim ağrıyor.
Şöyle bir bakın, benziyor muyuz? Bir bana bak, bir ona bak.
İkizim ikizim.
Ben Adile Naşit, o Tarık Akan. <laughs>
İstemiyorum ya.
Arkadaşlar lütfen YouTube'dan e, şey almayalım. E, telif hakkı falan. İşte ünvan isimleri falan kullanmadık. Kişi adları kullandık.
Ay.
Umarım bizim şeyimiz kapanmaz.
Savcı var. Tamam mı? Kendinize gelin. Selim hadi yürü gidiyoruz hadi lütfen.
E, bugün abim.
Ahmet seni, Ahmet seni bu sefer bilgisayarın başında görmedim. Çok mutlu oldum. <laughs>
Ya
Yengene diyorum ki Ahmet'i diyorum oraya çiğ yemek lazım aslında diyorum.
Evet.
<laughs> Maşallah hiç kalkmıyor.
Evet.
Tam bir e, yazılımcı şeyi var Ahmet'te,
ya bu P U B G'nin oynanıyor.
Ben öyle diyorum bir de.
bilgisayar yazılımcılığı.
Ahmet diyorum tam bir yazılımcı tipi var Ahmet'te diyorum.
Ahmet Ahmet'te yazılımcı var, bir de Harry Potter tipi var Ahmet'te böyle.
Harry Potter var da Ahmet tam bilgisayar uzmanı olur.
Evet.
Ahmet de onu mu düşünüyorsun?
Ahmet utanmana gerek yok oğlum.
Ne, ne düşünüyorsun Ahmet?
İngilizcesi iyi yalnız.
Tamam da İngilizce zaten önemli. Yazılımda İngilizce de çok önemli.
Ahmet, how are you?
I am fine, thank you.
<laughs>
Pazartesi hangi yazıyorlar Ahmet?
Stop.
Matematiğe baktın mı?
Parmak kaldır ne demek ya?
Evet.
Hmm.
Öyle bir şeydi değil mi?
Oh, kurban olurum ben Allah'a.
Ama zaten çok zorlamayacaklar. Neden kasayım ki?
Nerelisin kız?
Bir doğduğumlarda hatırlıyorum, bir de şu anki anını hatırlıyorum.
Yani iki ünite çıkacak diye kesmiyorum.
Ben kaçta kalıyorsun sen?
Heyecandan.
Kaçta kalıyor musun?
Aslında üstün göre bana Konya Bakın
Çok sevindim geldiğimize.
Büyük
aynı.
Halacığım benden başka bir halam olamaz ya şu
Sen başka
Sen neyin neredesin?
dünyada.
Sen şey,
Ya bir halamız daha var. Niye öyle diyorsun?
Eşi benzeri yok yani.
Hayır, onun kopyası bir halası var.
Kolay kolay.
Ama
Gösterdim, görüntülü arıyor, tamam mı?
şey olarak benzeyebilir ama mizaç olarak benzemiyor Allah'tan.
Hayır, aynı.
Bence. Bilemem.
Hayır, benim görümceme lütfen laf söyleme.
Abim.
Ben görümcemi çok seviyorum.
Ay sevgiye bakar mısın?
O görümcemi de çok seviyorum.
Beraber okumuştuk yalnız.
Ama o benim ablam.
Nereye nereye? Gel şuraya. Bir dakika seni görmüyoruz ya.
Gene de
Ablalar mı daha çok seviyor? Beni daha çok sevseydin keşke.
Tamam.
Şimdi biz aynı şeydeyiz. Biz çok didişiriz de onunla didişemiyoruz.
Akran olarak. <laughs> Aynen. Akran olarak aynıyız.
Ne olur bir şey söyleme. Anlıyorum seni.
Vay be.
Onun yeri daha bir farklı tabii canım.
Sonuçta o senin eski bacanağın.
Aynen.
Ama
Karabacım benim. Bahtın güzel olsun bacım.
Al, al. Bacını görmek istiyorsan direkt gör.
cevap vermiyorsun, geri dönmüyorsun.
Aynen.
Mesajlara cevap vermiyorsun.
Gösterdim aynısı.
Bugün enişte aradıydı beni.
Bir insan dostunu bir insandan cevap alamayınca üzülüyor tabii.
İki dakika. Ya sen ne yapıyorsun falan dedi. Bir şey diyecekti diyemedi. Dedi ki ya Serap arıyor dedi. Ondan sonra sen ararım dedi, aramadı tekrardan.
Yarın ders küçükler ben yani
Müsait ol.
Bekledim ben de.
geç veya üçte de olur.
Geri dönemedim de görümcemiz falan burada. Gittik arabayla aldık geldik geri getirdik burada.
Ahmet yalnız sana bir şey söyleyeyim mi yeğenim? Ben saç e, şeklini beğenmedim.
Yani evet.
Bence saç şeklini, kesme şeklini değiştir ya.
Ya işte babam buralara kestirince öyle oluyor.
Sen niye çocuğu güzel bir yere götürmüyorsun?
Delikanlı oğlum onu artık tutacak.
Artık o delikanlı oldu. Sen niye erkek adamsın?
Aslında şey, e, Ercan'ın suçu yok. Gitme, gitmek istemiyor kuaföre.
He.
Ha şimdi pandemiden dolayı.
Adamı da suçlamamak lazım.
Evet, ya haberlerde çok gördüm kuaförün kalkmaların çıktığını.
Ondan dolayı Ahmet de gitmek istemiyor.
Bayağı gördüm yani.
Aslında saçı şey güzel oldu.
Saçı güzel aslında.
Ahmet az saçını yukarı kaldır anne.
Ahmet saçını şey yapıp şöyle Yasemin şöyle bir şey taksa çok harika olur abi.
Taksın, benim için fark etmiyor. Hatta küpe de takabilir.
Hangi model gider Ahmet'e tam bilmiyorum. Önünde tam kesmedi.
Berber yapar onu ya.
Ya berber ikiye üçe veriyor, bırakıyor.
Abi Suriyeliler gibi kesiyorlar.
Hayır hayır. Ee, şey güzel bir kuaför bul.
Yani makas da yap, makas da.
Ee, araştır, güzel bir kuaför bul. Ona götür. O güzelce yapsın, bir modele girdirsin.
Bence Ahmet'in saçını kesmeyin ya.
Çocuğun saçını güzelce yapsın.
Saçı çok düz.
Artık o delikanlı oldu.
He?
Saçı çok düz ve dik.
Ya kişiden kişiye yani her model gitmiyor.
Olsun.
Senin saçın öyleydi.
İşte onu diyorum. O şeye kuaförünü bul, diyor, göster böyle böyle güzel bir şey olsun.
Ahmet'e şey saç yakışır ama. Uzun saç yakışır. Hadi uzun saç yakışır.
Ne saç?
Adile de çok yakışır.
Babasının
Onlar zaten yüzüne gideceğini ama iyi kuaförler bilir. Ne yüzüne gidecek.
abi ben Ercan'ı tanıdığımda aslan yelesi gibiydi.
Bayanlar yüzü nasıl öyle öyle.
Metin abimin saçı gibiydi. Önü kısa, arkası uzunmuş şuraları.
Şey var.
Ama o zaman öyle modaydı.
Kızlar seçiyor Ahmet'in modelini.
He, seksenli mi?
Bizim yani bizim dönemimizde öyleydi.
Ee, Sefa evler var
doksan altı yılındaydı.
O zaman öyleydi.
ya. Sefa evler.
Kaza.
Onun altında.
Kaza. Bir şey söyleyeceğim bak, bu benim işim değil, senin
Sefa öyle nerede? Tamer
Sor.
işin.
Ama sor diyorum şeyin orada.
Kız arkadaşından izin al gel.
üç bin sekizin o arada. Ablamın orada.
Ya bir berber olsun sürekli ona gider zaten berber.
Baklava koymadım.
Bak bak ne olursa olsun, ne için olursa olsun
ya da
Baklava abime ver.
gitmiştim.
internetten bir model seçer.
Ama kızlar da e, şeyi güzel seçmişler. Ahmet'e yakışmış.
Perihan.
Evet çok güzel olmuş.
Peri.
Güle güle giysin.
Yavrum bak.
Halacığım şu baklavadan ikram et, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Yani pastayı
Oğlum olsa seni görmeye gelirdim.
üfürsünler pastayı.
He, ay onu unuttuk zaten. Pasta pasta. Pastayı da getirin. Cansu'yu da çağır.
Pastayı önce bir toplayın istersen.
Cansu!
Hı?
Bir şey yaptırmayacağız.
Sen göreceksin.
E, olsun bir şey olmaz. Ben keseceğim ya sonra.
Efendi gibi yaptırımımız yok şu an için. Efendi gibi konuşacağız. Karşılıklı. Soru cevap şeklinde yani.
Keseceğim ya sonra.
Bacım şey alacaktık da hediye.
Gerçeği söyleyecekler. O videodaki iki şahıs
Gittik birkaç yere dolaştık.
Önemli değil abi, senin gelmen önemli.
bunun kalkıp eleman yok.
Benim için
Vallahi şey dedi ki
Gidecek emniyete.
Zeynep hiçbir şey
benim
gerçekten söylüyorum. Hiçbir şey almana gerek yok.
beğenmiyor. Hiçbir şey.
Cansu bunu beğenmez.
Bizi savcı yollamadı.
Zeynep hiçbir şey beğenmiyor.
Şey
Şu şu şu
Cansu
O ona gitmez, bu buna gitmez.
yolladı. Biz de gittik gerekeni
Cansu kaç günden e, sizin buraya
Cansu!
Savcı hanım öyle
geleceğinizi biliyordu.
Telefonu getirir misin?
yok diyecek.
Hatta dedi ki anne dedi sürpriz olacak dedi.
Yani gerçeği söyleyecekler. Ben rahatlıyorum.
Anne babaanneme falan söyleme dedi.
Gerçeği. Böylece ne olacak?
Bunlar kendi aralarında konuştuklar büyük ihtimal.
Yarın sabah savcı mesleğini geri dönmüş bir savcı olarak
Ha bir dakika bir dakika. Ya benim senin elinde zannettim.
Cansu şurayı topla da pastayı kesin kızım.
rüyalara girecek.
Şuralar topla fazlalıkları.
Ama ben kendimi durduracağım önce.
Ortada bir suç yok şu an.
Bunlar
Temizle çıkıyor.
Ee, sprey
Ne oldu?
Dezenfektan mı?
yok. Bu buğulamayı önleyici. Arada bir gözüne
İyi ki doğdun.
Babaya dezenfektan getirin diyorlar. Niye öyle dediler acaba? Hepsi dezenfektan getiriyor.
okulda vardı. Okulda sınıflarda var.
Perihan, Zeynep şura güzel mi? Şuraları ayarlayın.
Gel
Yani yanında belki bir
Baba yanına yedek bulundurun diyor hoca.
şey var. Ee, küçük mendiller var.
Zeki.
Bak kolonya olmasın lütfen, kolonyaya karşı çok büyük hassasiyetim var.
Ne hep öyle ya?
Kolonya sevmiyor musun?
Kokuyu mu sevmiş oğlum?
Kolonyalı mendil var.
Arada bir arada kolonya var. Kolonya sürmeyin yani.
Ha, bu da öyle.
Kolonya mendille elini şöyle bir arada şey yaparsın.
Akgün'le ilgili bir
Kolonya Ben limon olmasın.
Ben mi?
İkizler iyi ki doğdunuz. İyi ki ben sizi doğurmuşum. Yoksa ben yani bilmiyorum.
Yağmur ışıkları kapat.
Yağmur demiş seni seviyor musun diyorum, çok seviyorum. Emsalimi seviyorum, seviyorum. Yağmur'u seviyorum.
Abi ben telefonu getireyim.
Saçıma bak. Dur önce saçma. Sen de kalkamayacağım, saçımı düzelt.
Bozuk. Aa yok bozulmuş.
Hadi kapat saçımı düzelt.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ee, akşam çayının yanında arkadaşlar böyle e, milföy börekleri yaptık. E, birazını sosisli, birazını sucuklu, birazını da peynirli yaptık. Şöyle göstereyim size arkadaşlar ikramlık olarak. Arkadaşlar ben kebabımı pişirdim böyle. Masayı da hazırladım bu şekilde ama salona geçireceğim. Arkadaşlar şalgamımı da e, buraya sürahiye boşalttım. Şöyle çatallarımı falan da ayarladım arkadaşlar. Limon suyumu, limon sosumu hazırladım. Arkadaşlar ben tavuğumu pişirdim. Burada su teremi de hazırladım arkadaşlar. Tabaklarımı, salatamı, turpumu arkadaşlar, turşumu, e, limonata yapmıştım. Burada arkadaşlar yeni yaptığım şeyi de şalgamı da çıkardım böyle sürahiye yerleştirdim. Bardaklarımı, çatallarımı hazırladım. Burada da arkadaşlar sonunu koydum. Burada pişiyor kebabımız. Arkadaşlar biz biraz sonra yemeğe geçeceğiz. E, bu videomu da burada sonlandırayım arkadaşlar. İnşallah videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayalım. Farklı vloglarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.